Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben OĞUZHAN YAĞIZ. FIFA 21 ile ilk videomuzu çekiyoruz. Bir seri haline getirmeyi istiyorum. FIFA 21'e neden geçtiğimi diğer videolarda söylemiştim. Şimdi şu anda da söyleyeyim isterseniz. Ya FIFA 21'e geçmemin nedeni FIFA 22'nin izlenme bakımından FIFA 21'in daha çok olması. FIFA 21 daha çok izleniyor hem de daha da tutuluyor. Bir de şu var. Ya millet FIFA 22'yi almakta zorlanıyor ama FIFA 21 ya FIFA 22'nin ücretli ya süreli alabiliyorsunuz. 10 saatlik falan alabiliyorsunuz. Ama FIFA 21'e 30 25-30 bin TL'ye aylık sürümleri var FIFA'nın. Onları alabiliyorsunuz. Bir de süresiz kullanabiliyorsunuz. Bu avantajı var. Genelde insanlar da bu yüzden seçiyor galiba FIFA 21'i. Lafı fazla uzatmadan bu saatten sonra Anadolu takımları 1. PTT 1. Lig, PTT 2. Lig gruplardan olan takımları şey yapacağım. Simülasyonlarını çekeceğim. Kariyer şeylerini. Bu kariyere de ilk Samsunspor'la başlıyorum. Samsunspor'la başlamamın sebebi de ben de Samsunluyum. Samsunspor'u Süper Lig'e çıkaracağız. Süper Lig'de bir şey yapabilirsek UEFA Şampiyonlar Ligi'nde bir kupa ya da elemelerde yarı final, final olur. Oralara getirebilirsek bir bakalım. Serimizin şeyi 50 milyon TL ile başlıyoruz ilk şeylerde. 50 milyon dolar her takıma 50 milyon dolar veriyoruz. Ama ikinci Süper Lig'e çıktığımızda ya da ikinci lige çıktığımızda diğer PTT 1. Lig olsun ikinci ligden diğer sezonu şey yaptığımızda diğer sezon transfer yapmıyoruz. Diğer sezon transfer yapmayacağız. İlk sezonda 50 milyon transferimizi yapacağız. Ve o takımla 2 sezon geçireceğiz. Haydi gelin transferlerimize gidelim. İlk transferimiz İspanyol ekiplerinden Cantales. Cantales'in yaşı 21, sol bek, 74 iken çok güzel. Yani bizim de gelişir bir oyuncu. Yani ben de zaten ileriye dönük oyuncu arıyordum. 18 milyon şey verdik ama serbest kalma bedeli verdik. Serbest kalmadan buldum zaten. Güzel oyuncu. Bir yıllık şey istedi, sözleşme istedi. Onu kabul ettim. Bir yıllık kabul etmeseydim keşke. Hani elimizden gidebilir oyuncu. Maaşını konuşalım diyor. Maaşa 30 vereceğim. Serbest kalmaya da imza priminde 100 veriyorum. Elimizden kaybetmeyelim. Teklifimiz makul diyor. Oyuncuyla anlaştık. İlk transferimizi sol beke yaptık. Haydi gelin diğer transferimize bakalım. Valencia ile bir tane sağ bek bulduk. Valencia'dan. Correa. 7 milyon değeri var şu an. 74 gende. Yaşı da 22. Çok genç bir oyuncu. Gelişir bayağı. Ben direkt 10 milyon teklif edeceğim. 10 milyona inşallah kapatırız bu olayı. Yani çünkü 22 yaşında 74 iken teklifiniz uygun ve direkt kapattık olayı Correa ile. Çok güzel.
Çok güzel oldu bu. Direkt oyuncuyla da anlaşalım. Çok önemli. Pozisyon istiyorlar. Tamamdır. 3 yıl istiyorum. Tamamdır. Kabul et. 24 milyar bağış alıyormuş. Ben 40 vereceğim. Şeyde imza priminde 100 veriyorum. Yani elimizden kaçırmayalım. Tamamdır. İkinci transferimizi de yaptık. Bütçemize bakalım. Bütçemize göre bir transfer daha yapabileceğiz miyiz? Ona direkt bakalım bir. Ofise gelelim. Ofisten 11 milyonumuz var. 11 milyona bir oyuncularımızı yerleştirelim. Ha, bu arada Nurullah Aslan var. 86 genle buldum. Şeylerden düşmüş. 86 gen bu ben pek kullanıyorum aslında. 86 gen olmaması lazım. Bir ayarlarda sıkıntı var galiba. Hani oynatırım. Belki oynatmayabilirim şeylerde ligde. Onu ya kadro dışı bırakacağım ya bir şey yapacağım. Ona bir bakacağız. Halledeceğiz onu en son. Tomane'miz var 76 gen. Tomane güzel. İki tane transferimiz var. Bir SGB'miz var. SGB'yi ekleyelim direkt. 74'ü Korea. Kenterleş'i de ekleyelim. Gönül'ün yerine. 74 böyle oldu. Şu anda ya bir MDO'ya şey transferi yapmak istiyordum ama <clears throat> MO da transferi yapmak istiyorum. 66 Bağdaş var. Stoper'le MO bakacağım aslında. Bir onlara bir bakalım. Bir transfer daha istiyorum. MO da var. MO transferimiz de olması lazım. Stoper transferimiz de şart bu kadroya. Ya, yaparsak bir transfer yapacağız. Bu kadroya bakıldığında MO transferimiz kesin olacak galiba. MO transferi yapıp geliyoruz hemen. Haydi bakalım. Yine Valencia'dan bir futbolcu stoper Diakhaby. Diakhaby 74.9 milyon değeri var. 7 milyon 6 milyon teklif etsem 6 milyon teklife galiba biter. 24 yaşında 73 gen gelişir. Aynen kabul ettiler. Diakhaby ile de bir görüşelim. Ondan sonra zaten sezon sonu geçeriz. Diakhaby rolünü çok önemli, çok önemli rol veriyorum. Zaten büyük ihtimal kadromuzdan şey yapmayacak. Genç oyuncuları topladım kadroya. Hani 2 yıl boyunca gelişebilecek oyuncular.
Yani gelişeceklerine de inanıyorum zaten. 2 yıl boyunca gelişecekler. İmza primi istiyor 15 milyon, 100 milyon, 240. Tamam, oynanan 15 maç oynar zaten. Tamamdır. Oyuncuyla da anlaştık. Bir en son bir kadromuzun son haline bakalım. Nasıl bir kadro oluşturduk, nasıl bir şey yaptık, neler olur. Savişeviç'i ortaya aldım. Eksi 200 şu an. MO yani şeyini MO yaptım. MO yaptım. Savicevic 19. Diamante MDO oynuyor. Onu biraz geriye alabilirim aslında. MDO olarak tamamdır. <clears throat> Savicevic ileride 67. MO'yu alabilirdik aslında. MO'da Karadeniz güzel oynar. Genç oyuncu o da. Yasin Öztekin bir dahaki yıl olmayabilir. Çünkü yaşı bayağı çok. Fofana var. Tomane var. Şu kadroyla şu anlık çok iyiyiz. Bağtaş'ın yerine yeni aldığım stoperimizi koyalım. Yani şu kadroyla biz bu sene şampiyon oluruz. Süper Lig'de hatta kupada bile, Ziraat Kupası'nda bile çok iyi yerlere geliriz gibime geliyor. Aslan'ı oynatmayacağım. Yani diğer kalecimiz kimdi bizim? Diğer kalecimiz, kaleci göremiyorum. Diğer kalecimiz nerede bizim? Tutar var. Tutar'dan ait. Ha, Özer var. Aynen. <clears throat> Özer'i oynatacağım. Aslan'ı büyük ihtimal kendi oynatır ama bir bakalım, o oynattırmamaya çalışacağım Aslan'ı. Haydi gelin sezon sonuna gidelim. Sezon sonundan merhaba arkadaşlar. Sezon sonunda beklentilerim biraz, yani Süper Lig'e çıkmışızdır zaten. Lider olarak da tamamladığımıza inanıyorum. Benim asıl beklentim Ziraat Kupası'nda bir final ya da kazanmak olabilir gibime geliyor. Haydi gelin bakalım. Yani beklediğim performansla 90 puanla şampiyon olmuşuz. 2 mağlubiyet almışız. 64 gol atmışız. 18 gol yemişiz. Yani hiç gol yememişiz resmen. Bursaspor da az gol yemiş. 21 gol yemiş. 64 gol atmışız. Ligin en çok gol yiyen takımıyız ve ligin en az gol yiyen takımıyız. 2 mağlubiyet almak yani çok güzel. Ben kupalara bakmak istiyorum. Ziraat Kupası'na. Galatasaray kazanmış. Çaykur Rize. Biz çeyrek finalde Çaykur Rize'ye elenmişiz 1-0. Oh oh. Kazanamadık. <laughs> Yapamadık abi. <laughs> Başaramadık. Oyuncu istatistiklerine bakalım. Ankara Gücü'nden <clears throat> Göl Krallığı'nı Shehu kazanmış. O 24 golle. Yılpor Samsunspor'dan Tomane 14 gol atmış. 34 maça çıkmış. <coughs> Asistlere bakalım. Bizden Karadeniz 13 asist yapmış. Oo, bayağı iyi. Savicevic 8 asist yapmış 33 maçta. Kantales 6 asist 32 maçta. Başka da yok zaten. Kalecimiz kaleciyi oynatmış 36 maçta 22 gol yenmeyen maç var. 22 maçta gol yememiş. Aslan yani bayağı iyi. Oyuncu istatistiklerimize bakalım bir de. Oyuncular ne gelişmiş, ne etmiş falan diye. Tomane şöyle baktığımda Yasin Öztekin bayağı gerilemiş. Gol sayılarımıza baktığımızda Tomane 15 gol 1 asist yapmış. Plume'in 15 gol 4 asist yapmış. Çok güzel. Artı 3 de gelişmiş. Artı 1 de Tomane gelişmiş. Gökhan Karadeniz artı 1 vermiş. Yani bu performansı artı 1 vermesi biraz tuhaf ama yaşı 32 olabilir yani. Çavuşeviç artı 3 gelişmiş. 38 maçta 8 gol 8 asist yapmış. Güzel. Mehmet Akyüz 26 maçta 4 gol yapmış. Güzel. Melih Oku'dan artı 2 vermiş. SGK olarak oynamış. 37 maçta yani SGK olarak niye oynatmış acaba? Bunu anlamadım. 37 maça çıkartmış SGK olarak Melih Oku'dan'ı. 62 yani. Allah Allah. Bir bakacağız ona. Kevin Boyle 37 maçta <clears throat> 2 gol 0 asist yapmış. O da gelişmemiş zaten. Yonmen'le de MDO 70 gende kalmış. Yasin Öztekin X6 gen yemiş. Yasin Öztekin'i satmaya kalkmayacağız zaten de. Yeni yaptığımız transfer -1 neden yemiş acaba? 20 maça çıkmış. 1 gol 2 asist yapmış. 20 maça niye çıkmış acaba? 72 genlisin sen, stopersin. Ben anlamadım. Kantales 35 maçta 1 gol 6 asist yapmış. Sol bekimiz yeni transfer ettiğimiz artı 3 gelişmiş. Fofana da 26 maçta 1 gol 1 asist yapmış. Yani takımın şeyini ben anlamadım. Fofana'yı SLO olarak oynatmış. Takımın değişik yani. Anlamadım ben şeyini. Haydi geçelim diğer sezon. İkinci sezondan merhaba arkadaşlar. Bu sezon zaten transfer yapmayacağız. Büyük ihtimal sol bekimiz yok. Sol kanatımız yok. Sol kanatımız olmadığı için bu sezon belki biraz şeyler yapamayabiliriz. SLO'muz bir 53 var. Başka da yok. 69 TLK var. Aslında 69 onu oynatabilirim. İleri almam lazım. SLK olarak Loma yine oynasın orada. <clears throat> Fofana var. Fofana burada zaten SLO olarak oynuyor. Aslında onunla onun yerini değiştireyim ben. Bunun şeyini SLO yapayım. Aynen. Bununkini de SGK yapalım. Aynen. Karadeniz oyuncusu Tomane. Stoperlerimiz iyi. Kevin Boli iyi. Aslan iyi. Correa var. Tamamdır. Takımımız bu an şöyle. Zaten transfer yapmayacağız bu sezon. Öyle dedik. Haydi gelin sezon sonuna gidelim. Sezon sonundan merhaba arkadaşlar. Ligde neler yaptık bilmiyorum ama <laughs> biraz ligin ortalarında tamamlamış olabiliriz. Çünkü kadromuz Süper Lig'e kıyasla biraz orta derecelerdeydi. Haydi gelin hiç beklemeden bir kadro lige puan durumuna. Ligde ikinci tamamlamışız. 86 puanla süper. Yani ben bunu beklemiyordum hiç kadrodan, bu kadrodan. 86 puanla, 96 puanla da Galatasaray lider olmuş zaten. Ligde 30 gol yemişiz. Ligin en az gol yiyen ikinci takımıyız. 66 gol atmışız. En fazla gol atan da 3. takımıyız galiba. Aynen. 71 gol Galatasaray atmış. Kupada ne yaptık acaba? Kupada Beşiktaş almış. Yarı finalde yokuz. Çeyrek finalde de yokuz. Üçüncü turda burada da mı yokuz? Burada da yokuz. Ya, varız aynen. Yılport Samsunspor Başakşehir'e yenilmişiz 3-1. Burada <laughs> yapabilecek bir şeyimiz yok zaten. İstatistiklerimize bir bakalım. Oyuncu istatistiklerine. Galatasaray'dan Şildahi 26 gol 36 maçta atmış. Bizden Tomane 37 maçta 16 gol atmış. Başka gözlerim Karadeniz'i arıyor. Karadeniz 13 gol atmış 37 maçta. Güzel. Nwakayame Trabzonspor'dan 11 asist yapmış. Bizden var mı? Bizden asist bakımından şey yapan yok. Bizim kalecimiz Nurullah Aslan 14 maçta gol yememiş. Galatasaray'dan Muslera 19 maçta gol yememiş. Oyuncularımızın bir gelişimlerine bakalım. Şeylerine bir bakalım. Nurullah Aslan artı 2 ile 88 olmuş. Correa artı 3 ile 79 olmuş. Yeni aldığımız SGB süper gelişme göstermiş. İstatistiklerden gidelim isterseniz. Durun az bir. Sorry. Gollerden, asistlerden. Tomane 16 gol 6 <laughs> 1 asist yapmış. Artı 2 gelişmiş. 30 yaşında, bu saatten sonra düşüşe geçer gibime geliyor. Gökhan Karadeniz artı 1 gelişmiş. 33 yaşında, süper. Yani performansı Karadeniz'in süper. 15 maçta 15 gol atmış. 42 maçta 5 asist yapmış. Çavuşeviç 42 maçta 10 gol 6 asist yapmış. Artı 3 gelişmiş bir de. Blumen 37 maç çıkmış. 9 gol 2 asist yapmış. Artı 2 gelişmiş. Diakhaby stoper yeni aldığımızda 40 maç çıkmış. 6 gol atmış. 3 asist yapmış. Artı 3 de gelişmiş. Melih Okutan SGK ya Melih Okutan'ı oynatmasındaki amacı ne acaba? Ben onu anlamıyorum. Yedek olarak oynatıyor galiba. Anladığım kadarıyla.
Bakalım ona da. El Hadi Bah. El Hadi Bah 54'te <laughs> santrafor oynatmış. Allah Allah. 24 maça çıkmış. Tomane'den daha çok maça çıkmış. Anlamadım ben. <laughs> Artı 2 gelişmiş orada.
Samsunspor'la
Kadromuz kariyer modumuz bu kadardı. 2 sezon devam ettik. Yani genelde diğer Anadolu takımlarıyla da 2 sezon yapacağım. Yani 2 sezondan fazla olduğunda hem video uzuyor hem de siz de sıkılıyor olabilirsiniz. O yüzden de videoları fazla uzun tutmamaya çalışacağım. 10 dakika 15 dakika aralarında falan olacak. Yani fazla bir görüşünüz varsa nasıl yapacağım, nasıl edeceğim görüşlerinizi yapıyorsanız <clears throat> yorumlara yazın, şeylerde belirtin. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup beğeni, like atmayı unutmayın.